Manzaraya böyle bak.
Hep bunu düşünüyoruz. Şimdi tatile gideceğiz, nasıl bakacağım diye. Ağzınıza buz koyup beklemektense diyor suyun direkt için.
Evet.
Yani
Marmara'ya böyle binilir.
tamam. Üsküdar istasyonundan binsin ve de insin bakayım Marmara'ya. Öyle bir şey mümkün mü?
Yürüyen merdivene nasıl binilir?
Nasıl binilir?
Buyurun. Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşmek isteyenler.
Bu hafta gene her zaman gibi dışarılardayız.
Gene sahildeyiz başka bir ağacın altında.
Evet, yaz bitene kadar hiç eve gitmiyormuşçasına
Ama gidiyoruz, yanlış anlamayın.
uyumaya gidiyoruz. Böyle iyi güzel efil efil sabah sabah zihnimiz açılıyor.
Benim daha gözüm açılmadı ki.
Olsun, siz de böyle yapın ki böyle saçma sapan yorumlar yapmayın. Zihniniz açılsın. Sabah sabah kalkın böyle sahilde spor yapın.
Kızdırmışsınız.
Evet, o yüzden bu haftaki bu videoyu o yüzden çekiyorum zaten. Ne çekiyoruz bu hafta?
<laughs> Bu hafta ne çekiyoruz? Nasıl yapılır başlığı altında yayınlanan değişik ve ilginç videolar izleyeceğiz.
Şimdi nasıl yapılırım böyle bilgi amaçlı olanları da var. Yani gerçekten bir şey öğreten. Ama bir de biz bir şeye denk geldik. Biz bu kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz, videolar çekiyoruz falan. Hiç izlenmiyor. Böyle aptal saptal videolar var ya, su nasıl içilir bilmem ne şu gibi. Öyle bir şeye denk geldik de altında böyle milyon beğeni ve izlenme vardı. Ve bir sürü de abonesi vardı bu arkadaşın. Ve sadece bunları yapıyor. Nasıl yürünür, nasıl su içilir falan. Ya açıklamaları okusanıza.
Sonra fırça yiyorsunuz.
Parantez açtık, ironi amaçlıdır diye videolar çektik ve altına küfür, <laughs> kafir, bir sürü şey, saçma sapan, ay çok iyi yaptığınızı bilmiyorduk da siz salak mısınız da.
<laughs> He ya.
Ya hiç YouTube'da sanki görmediniz daha önce bunu. Yanlış anladığınızı ve bir türlü anlamadığınızı gördüğümüz için internetteki başka hani o çok izlediğiniz örnekleri, altında iyi yorum olan örnekleri izleyeceğiz bugün. Yani ufak bir yer değişikliğinden sonra bazı yerliler, bir kabile üyeleri geldi de üstümüze üstümüze. Arkada gürültüleri var. Onlardan kaçtık. Biz videoya başlarken siz de lütfen şu beğen butonuna bir tıklayın. Kanala abone olun ve bildirimleri açın.
Bir bardak su nasıl içilir? Dostum, öncelikle su dolu bardağı bir elinle veya iki elinde tutup ağzına doğru götürüyorsun.
Nasıl içilir?
Sonrasında ise ağzını açıp bardaktaki suyu ağzına döküyorsun.
Hı.
İşlem burada bitmedi. Ağzına aldığın suyun boğazından geçmesi için boğazına doğru çekiyorsun ve neticede su içme işlemini başarıyla gerçekleştirmiş oluyorsun.
Boğulursun lan.
Evet.
Suyu boğazına doğru çekerken <laughs> deyip boğulursun lan.
Nefes burnunuza kaçar ha, dikkat edin.
Yani şöyle, sırf bunların olduğu bir kanal açıp sadece su nasıl içilir videosu paylaşsan sadece.
Evet, açacaksın her hafta aynısını başka yerlerde. Sahilde su nasıl içilir? Evde su nasıl içilir?
Ha, amuda kalkarak su nasıl içilir?
Evet, inat değil mi?
İçilmez.
<laughs> İkincisini açıyorum.
Abla, su içmenin pratik bir yolunu gösterir misin? Tabii, hemen gösteriyorum.
Bunu biri sormuş.
Susadığınızda ağzınıza buz koyup erimesini beklemek büyük bir zaman kaybı oluyorsa işte size pratik bir hayat hilesi. Bardağa içme suyu koyun ve onu için. Bu sayede susuzluğunuzu daha hızlı bir şekilde giderebilirsiniz. Bilgilenmesini istediğin arkadaşına gönder. Bir sonraki hayat hilemiz ne olsun?
Oradaki şeyi fark ettin mi? Ağzınıza buz koyup beklemektense diyor suyun direkt için.
Evet.
Yani
Manzaraya nasıl bakılır? İlk önce bir elinizi seçin.
Manzara mı?
Bu seçim tamamen opsiyonel. Seçtiğiniz eliniz tutunacağınız demire yakın olsun. Daha sonra başınızı 45 derece yana çevirin. Manzaraya böyle bakın.
İşte bu kadar. Ben hep bunu düşünüyorum. Şimdi tatile gideceğiz, nasıl bakacağım diye. Çok önemli.
Yani görüyorsunuz değil mi? Bunu biz başlatmadık yani.
Bu adam <laughs> bu bayağı bu konuysa kanal açacağım dedi. Adam açmış. Sadece böyle videolar çekiyor.
Ondan bir tane daha izleyelim.
Kaşık nasıl tutulur? İlk önce bir elinizi seçin. Bu seçim tamamen opsiyonel. Seçtiğiniz elinizin serçe ve yüzük parmağını biraz daha aşağı koyun. Orta parmağınızı da yüzük parmağınızın üstüne getirin.
Ne yapıyor? Bence yanlış tutacak.
İşaret parmağınızı da orta parmağınızın üstüne getirin. Ve baş parmağınızla işaret parmağınız birbirine değsin.
Elinizi kapatın işte.
Aradaki küçük açıklıktan kaşığınızı geçirin. Kaşığın üst kısmı avuç dışınıza doğru değsin.
Olmadı ki o. Bilmiyor. Bilmeden öğretiyor.
Ve biraz parmaklarınızı sıkın.
Denedim de olmuyor.
Bu kaşık çalar gibi <laughs> tuttu.
Kaşık böyle tutulur.
Ay. Şimdi biz en azından ben bunun devamını getireceğim de yürüyen merdiven nasıl binilir diye çektik.
Tabii tabii.
Çünkü yürüyen merdivenle ilgili bir içerik çektik ve kimsenin binemediğini gördük.
Bir çeşit kazalar alemi, cinayet mahalli gibi oluyor.
Bir de şey diyeceğim yani sen ona gidip de ay iyi bilmiyorduk da iyi ki söyledin de alınıyorsun, üstüne alınıyorsan demek ki binemiyorsundur. Yani ben binebilen insan güler geçer.
O da bir tespit. Mesela ya şöyle bir şey var. İnternette illa kötü yorum yazmak zorunda değil ya hiç kimse. Ama yazmak da istiyorsa içindeki vandalı çünkü öyle susturabiliyorsunuz ya. İyi yapın yani, ne yapayım.
Dediğim gibi bir de yeniyse azsa hiç yorum yoksa falan o yani hiç yani lafınızı.
Bu psikolojik bir eğilim çünkü ya bir vandalizm mekanı haline geldiği için internet ve yorum pencereleri yapıyorsunuz bunu.
Yani kimse yani atıyorum belki tek tük olsa vardır da yani aklıma gelmiyor. Biz bir ara ne oluyor ya falan izliyorduk. Mesela böyle 5-6 milyonluk kanallar böyle saçma sapan şeyler yaptığı zaman her taraf gülücük ve kalp oluyor yani.
5-6 milyonluk kanallar diyelim işte.
Onlar her şeyi yapmaya hakkı varmış gibi oluyor ama biz yapınca olmuyor.
Bize hoca ne oluyor? Olmuyor.
Yeni kısa video içeriğini buldum. Kısa yorum nasıl yapılır?
Marmaray'a nasıl binilir?
Ya bu aklıma geldi, yemin ediyorum bu aklıma geldi.
İlk önce istasyonda sarı çizgilerin arkasında Marmaray tamamen durana kadar bekleyin.
Bunu bizim yapmamız lazım lan.
Marmaray tamamen durduktan sonra açılan kapıya doğru yönelip adım nasıl atılır videosundaki gibi kapıdan içeri girin ve insanlara çarpmadan boş bir
Japonya'dan yapsaydı bunu.
Öyle bir videosu da var.
alana doğru geçin.
Evet.
Ve kapıların tamamen kapanmasını bekleyin. Marmaray'a böyle binilir.
Tamam.
Marmara'ya böyle bilinir. Ey Allah'ım yarabbim.
Bunu ben yapaydım keşke ya. Her gün biniyorum.
Yaparız.
Her gün.
Ne fark eder?
Yaparız çünkü bilmiyorsunuz ya gerçekten yani. Adam da eminim sıkılmıştır böyle salak salak şeylerden. Başlamıştır bunları yapmaya. Bu da ironi yapıyor yani.
Tabii ki bir de şey var. Bu ama arkadaş ama Üsküdar istasyonundan binsin ve de insin bakayım Marmara'ya. Öyle bir şey mümkün mü? Bu yayla gibi yerden binmiş.
Evet. Tabii canım, ben de onu diyecektim.
Üsküdar'da dövüş var.
Kalabalıkken falan. Sevgili takipçiler, kimse size bunları bilmiyorsunuz demiyor ki bilmeyeniniz var, o ayrı bir şey. Kaşık tutmayı bilmeyen insan var. Ama kimse size bilmiyorsunuz demiyor. Sadece eğleniyoruz ya, eğleniyoruz yani. Başka bir şey değil.
Tabii canım.
Biz zaten senelerce kaliteli içerik yapmakta içi kurumuş insanlar olarak boş içerikleri eleştirmek için yapmıştık bunu. Ama bundan sonra ciddi ciddi yapacağım. Bu arada şeyimiz de, tespitimiz de tuttu yani. Bizim yani bu kadar boş bir videonun 6200 izleneceğini hiç düşünmemiştim. <laughs> Yürüyen merdivene nasıl binilir? Gerçekten izlendi. Ve en çok yorumu alan video da o oldu yani. İyi ya da kötü. Ben bundan sonra kaliteli içerik yapar mıyım ha? Yapar mı bu gözler kaliteli içerik bundan sonra? Bu kadar. Sandalyede nasıl oturulur? Bu neymiş ya?
Biz bu videoyu izlemeden buraya geldik. İyi ki başımıza bir şey gelmedi. Bak nasıl yürünür videosu.
Yani evet arkadaşlar işte böyle yani. Biz bunu bu yüzden yaptık.
Şimdi nasıl yürünür videosu bence dünya tarihinde nasıl su içilirden sonra en önemli videolardan biri. Yani bence onu herkes izlemeli ve izletmeli.
Şey değildi, manzaraya nasıl bakılır <laughs> çok iyiydi.
Manzaraya nasıl bakılır? Gerçekten güzel fikir. Yani en sonunda delirtecekler beni. İşte kitap nasıl tutulur? Kitap nasıl okunur zaten çektik.
Çektik evet.
Yani nasıl müşteri olunur?
Çay nasıl içilir?
Çay nasıl içilir? Nasıl insanlardan yardım istenir? Nasıl müşteri olunur? Nasıl para üstü verilir? Mesela bunu da çekmek <laughs> lazım.
Evet yani bence de hem kolay oluyor hem de hiç vallahi ne zorlanıyoruz ki biz o kadar yani.
Valla
Yap gitsin. Yapabildiğimiz şeyler nasıl olsa oturup kalkmayı.
komple değiştirelim konsepti. Ha, çıldırıp tabii canım.
Oturup kalkmayı bilen insanlarız.
O zaman şunu söyleyelim sadece. Arkadaşlar birazcık relax. Her şeye laf yetişmek zorunda değiliz.
Evet.
Her şey bizi ilgilendirmiyor olabilir. Hiçbir şey düşünmüyorsunuz, hiçbir şey düşünmüyorsunuzdur. İlla küfür etmenize gerek yok.
Ruh sağlığının böyle belli başlı belirtileri var bir iki tane. Mesela beğenmediğiniz bir şeyi direkt geçmek. Altına linç yapmak yerine. Biz beğenmediğimiz bir şey olduğu zaman en fazla gülüyoruz, ya bu ne diyoruz, geçiyoruz.
Tabii tabii.
Ama altına linç etmiyoruz. Çok önemli bir akıl sağlığı belirtisidir yani. Beğendiğimizde de yorum yapıyoruz.
Beğendiğine de beğeneni gösterirsin.
Evet.
Beğenmediğinde geçersin. Çünkü seni ilgilendirmiyorsa tık.
Yani yaşadığınız bütün travmaların ya da hayatınızdaki bütün kötülüklerin sebebi biz değiliz yani. Bizden çıkarmayın.
Ya tabii canım.
Milyonlarca biz gibi insan var içerik yapan yani.
Ona göre lan.
Eğer bizi beğendiyseniz bu kadar laftan sonra, ama hak ettiniz yani, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın. Beğenmediyseniz de sessizce çıkışı kullanarak çıkın yani.
Çıkış. Yukarıda köşede bir çarpı olacak. Oraya basın.
Oradan basın çıkın, başka şey seyredin.
Değil mi?
O da olmazsa bizim bir de kitap kanalımız var. Onu şuraya bırakalım.
Yaz böyle deniz kenarında, sahilde falan eğer akıllı mantıklı bir şey yapıp böyle kitap okumak istiyorsanız
Evet.
oradan tavsiye alabilirsiniz. Bir deneyimiz var.
Çok seviyoruz biz o kanalı. Bir tane de podcast'imiz var.
Evet. Yani sadece dinleyebilirsiniz. Orada yüzümüz de yok, biz de yokuz. Yani.
Sadece sesimiz. Sesimizi beğenmezseniz de artık Google'dan fotoğraflarımıza bakın.
Instagram'a girip fotoğrafla, onda hiçbir şey yok yani. O da olmaz. Bütün alternatifleri sunduk yani. Onu da bırakalım.
Aynen. Bunu yapan iki kişi podcast.
Evet. Daha da diyecek bir şeyimiz yok.
Bitti. Lafın bittiği yerdeyiz.
Şimdi o zaman
Size en sevdiğimiz videolarımızdan biriyle baş başa bırakıyoruz.
en çok izlenen, en çok yorum olan kısa videolarımızdan bir tanesi neydi? Yürüyen merdivene nasıl binilir?
Nasıl bilinir?
Buyurun. Evet, işte bir yürüyen merdiven. Ayaklarımızı sırasıyla sakince koyuyoruz. Şuradan da sakince tutuyoruz. Ve kendimizi bırakıyoruz. O zaten gidiyor. İniş yeri yaklaştı. Önce bir adım sakince, sonra diğer adımı alıp devam ediyoruz. İşte bu kadar. Bu ne abi?
Yani konumlandırabilirsiniz tabii ki.
Abi ne oluyor ya? Öyle ikimiz de böyle böyle çıkmışız. Mesela sahilde nasıl gezilir? Sahilde nasıl oturulur?
<laughs>
Çok var yani.